Nereye gitti lan bunlar?
Dört kişi üstümüzde hala.
Abi ben sağ tarafa...
Aynı, aynı anda iniyoruz lan.
Yapma be ya. Çabuk, çabuk bayıldım.
O, onlar hepsi şeye dalar da bizim şu binayı almamız lazım.
Abi çok güzel. Onlar yukarı indi.
Ben binanın çatısına atladım.
Hadi be, ben atlayamadım.
Tamam.
Çatıdayım.
Tamam, içerideyim.
Sıkıntı yok. Mehmet ben sahasındayım.
Silah buldum ben.
Lan M dördü taşırdık be.
M dört değil o. Scar.
Tamam mı?
Abi çatı bende.
Dikkat et.
Gerçek adammış lan bu.
Çok vurdum.
Vur. Vur vur vur.
Abi ben bunu sahte sanıyordum.
Binadayım.
Mehmet görmeni
Canı bir canı. Ne oluyor lan burada? Pompalı uzaktan sak.
Bak ona söyle. Onun güvendiği dalların aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
Bekle.
Ana çatıda kimse yok mu?
Tamam tamam aldım. Sakin abi.
Sakin abi. YouTuber yaptı işi.
Help me.
Bu sınavın YouTube'cusu oldu bu adam.
Abi daha yukarıda üç kişi var.
Erol.
Burada da bir kişi var.
Ben hacı bir yukarı çıkıyorum, bir aşağı iniyorum. Şurada bir silah var, almayın da ben alayım la.
Ben bilmem.
Bunu da aldım.
Abi biriniz beni alsanız la.
Geliyorum, geliyorum.
Abi neredesin?
Ben binadaydım yukarıda, Ömer yukarıda diye çatıya çıktım, gerindim bari.
Ben direkt aşağı atladım ya bizimkiler ölünce.
Yukarıdaki adamlar gel.
Ero sen onu al.
Neredesin abi?
Buradayım buradayım, ben kapının girişindeyim.
Abi şurada bir kişi daha var.
Watch out!
Abi nasıl dirildesin ya?
Erol. Erol buradayım, gelsene ya. Oradan görür adam diye ben buraya şey yapıyorum.
Asıl oradan diyorum bak adam burada.
Marked a location.
Hayır hayır, o göremez göremez, bizimkiler orada.
Sen bu işi biliyorsun.
Nerede abi? Tamam bitti mi?
Silah bir al.
Kimsiniz lan? Kimsiniz?
O iki kişiler. Canım çok az.
Bekle, bekle. Çatıya tutuyorum.
Nerede? Sarı bina mı?
Baydım birine.
Nere? Nerede?
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Dibinde.
Marked a location.
Binada binada binada.
Ne yapıyorsun lan sen orada? Ben gö gölemeye çalıyordum da.
Abi çok iyi.
Bir bitmediniz amına.
Bir daha var evde.
Bir yedi altmış iki birkaç yedi altmış iki salın.
Bir sis daha var aynen.
Attım yere elli tane. kırk yedi tane.
Adam size doğru atlayacak.
Atlasın, yapacak bir şey yok.
Bomba atıyor.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam.
Çok iyi.
Ben mi bıraktım?
Ne istiyorsun? yedi altmış iki atarım.
Alırım.
Gel.
Tamam, burayı temizledik abi.
elli tane bıraktım.
Dürbün var mı dürbün? M yirmi dördüm var.
Yok hacı.
Yok.
Dürbün de yok, silah da yok bende. A K M buldum.
Kit olan var mı? Kit sargı.
Lazer bile yok. Var burayı. Tandi sis çaldı, o da yok.
Bir şey olmaz mı?
Otomatik kompansatör var bende.
Al hacı ya. Al da önceliğim silah şu an.
Ulan şu adamlarda lazer de mi yok lan? Vallahi yok. Aldım ki, aldım ki. M yirmi dörtte lazer bile yok. Hiç dürbünüm yok.
Ben, ben sana vereceğim dürbün ya.
Ne verdin abi, altın mı verdin ya?
Altı dürbün mü lan?
Aa, o zaman sekiz mi geliyor?
Artık biraz beş elli altı salarsın.
beş elli altı silahım yok tabi bende.
Hadi abi shelter şeye priso şeye gidelim. Shelter'a.
Hemen geldim.
Basıyoruz.
Tamam gidelim bize karşı, hadi gel. Ateş etme be dayı.
Ben içindeyim kanka. Geldim ben kanka, haberim yok. Her ne kadar?
Tamam botmuş ama oğlum ya. Boşu boşa ateş ettik o.
He bot. Bak vatan bot.
O tek bottu benim vurduğum.
Araç var. Benim bu taraftan araç geliyor.
Bizden. Bizden bizden.
Erol gel. Erol gel.
Gel abi gel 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 direkt içeri girin, adamlar da alın. Ben dedim adamlar buradadır.
Geldim geldim geldim. Bas bas abi bas.
Geldim geldim.
Mehmet dost bize doğru. Abi lazeri bir bırakın ya Allah
Koşuyorum.
Şurada var.
rızası için.
Al
Bir de
Watch out!
şunu.
orada.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Abi iki baygın var.
Erol dört. Erol dört bıraktım Erol.
Tamam altı öldü.
Erol iki baygın var şurada.
İşaret var mı?
Nerede içeride?
Ağacın dibinde.
Watch out!
Buggy geldi, buggy geldi, buggy geldi.
Araba gidiyor.
Araba geliyor.
Bitirin, bitirin ağacın orada. Şurada şurada bas bas Erol.
Watch out!
Bastım.
Erol üç baygın. Erol orada üç baygın var.
Bomba atıyorum.
At at.
Bomba atıyorum. Altı bize adam.
Arkada iki
Ben de bomba salladım.
Bomba attım.
kişi aldım kanka.
Ben de bomba salladım. Bas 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 Erol.
Ona vurdum. Geliyor. Adam geliyor geri.
Nerede?
Araba size geliyor.
Çok iyi.
Araba nerede? Bomba attım. Ömer bomba attım. Ömer bomba attım.
Onları var ya tokat delisi yaparım, tokat.
Sakin sakin. Şu ara buggy'yi vurun ya.
Arabada mı temiz?
Buggy'yi vurun.
Siktir mermi.
Araba temiz değil. Araba dolaşıp duruyor.
Mermi mermi gitti ya. Mermi kalmadı.
Heh, geldim. Hadi ben şu arkadaki botlara bir bakacağım. Bende silah da yok, mermi de A K'ni al.
Ya bu D P'nin mermisini değiştirmek zor oluyor ya. Bu adam gitmedi ha burada. Çıkmadı yukarı.
O adam eceline susamış kanka.
Bu adam burada bir yerde. Burada bir yerde bu adam.
A K M alacağım ya.
Ben vereyim sana, bende var ya.
Tam buldum abi A K M'yi.
Araba gitmemiş mi buggy?
Abi tepeden çıkmadı o adam. Nereye gitti bilmiyorum.
Tam geri gitti ondan sonra ya o adam.
Hayır, o adam geldi size doğru.
Ben üç kişi aldım buradan. D P'nin gözünü seveyim ya.
Abi o body bunlardan değil misin? Nasıl oluyor bu iş?
Buggy gitti kaçtı gitti ya.
Değil, o da ezmeye ez, ezmeye çalışıyor.
Ezmeye geldi bizi de. Bir türlü ezemedi.
Ha, ben dedim bundan artık şey herhalde.
Dürbün olsa onu biçmiştin de.
Bunların arkadaşı zaten.
Dürbün yok.
Kaçtı o.
Kendi bundan artısı nasıl oluyor? Dört tane leş var burada.
üç tane ya. Bir tanesini ben öldürdüm. Bottu o.
Ah bu dürbünle ilk başta olacaktı da.
Var abi.
Hacı bir beş elli altı atabilecek var mı?
Atayım elli.
Abi hiç beş elli altı silahım yok benim.
Bende kırk.
elli tane atayım, kim istiyor abi?
kırka kırk.
Erol gel, ben alacağım, dur. Dört numara. Erol dürbünümü vereceğim, yiğidim geri.
Abi şu ileride araba var. Bak araba var.
Nerede bak Erol?
Marked a location.
Beraber toplu gidelim ya.
Nerede ya, işareti görmedim.
Bak şurada.
Marked a location.
yüz doksan yönünde.
Yolun üstü.
Biraz şey gelebilir.
Tam lan bu.
Hayır hayır öyle değil. Arabayı alalım.
Alalım diye ya.
Ha.
E, Erol dürbünün var mı fazla?
Abi yok. Ne lazım?
beş elli altı kim istedi abi?
Evet be, ben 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 sal sal ben bulurum.
elli tane attım buraya, bir de iki x attım.
Eyvallah kardeşim. yedi altmış iki atarım abi ya, elli altmış tane falan.
Alırım.
Ben de alabilirim bir yirmi tane falan.
yedi altmış iki alırım.
Bana kit ya da sargı lazım abi ya, hiçbir şey yok.
Tamam.
Şey vermiş kanka, onu düşünmek lazım bak, sıkıntıya girer.
Köprü doldu.
Adam adam.
Ulan be.
Erol, Erol.
Neyle bu? La M yedi ile vurmuşum la. M dört ile vurdum zannediyorum.
Abi yedirdim o adama ben.
Hadi gidelim abi. Köprüye gideceğiz hadi gel gel.
On me.
Loot'u bırak, loot'u bırak.
Adam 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 gene geliyor adam.
Kırmızıyı da alalım. Kastı gene.
Tamam.
Ay anasını satayım abi ben böyle işin ya.
<laughs> Erol sakin Erol.
Adam YouTuber oğlum, salar mı?
Abi
Burada bir yarışma söz konusu ama.
Ama bu ne böyle mızıkçılık ya?
Oynamıyorum ya.
Ya ne?
Oynamıyorum oğlum.
Hep böyle yapıyorsun, gel buraya.
şey yapıyorum, azaltıyorum canını, başta bir arıyorum. Verin lan mermilerimi.
<laughs>
Dürbün dürbün.
İ- İlk ben indim o ara. Ben de çok
Kar doksan sekiz var bunda.
Yok abi istemiyorum.
Bende de M yirmi dört var da dürbünüm yok.
dört vereyim mi abi sana?
Ver.
Gel dört veriyorum. Gel gel dört al.
Hadi gidelim hadi hadi.
Dur.
Bana M dört yüz on altı mermisi vermeyen töplüğüden de istersen olsun.
Köprü tutuyorlarsa bittik ha. Bende yok ki.
Abi verdim ya, kaç tane vereyim daha? yüz altmış dört tane kaldı bende.
Adam sana mı?
Abi size leş verdim birer tane onlara tavsiye.
Hayda alamadım demiyor da.
Abi ben de kırk.
Gel abi hadi gidelim.
Abi nasıl alamadım? Önüme düşüyorsunuz zaten birer tane.
<laughs>
Geldim.
Bizde hızlı olan kazanır kanka.
Hacı şu kırmızıyı da alalım.
E, Erol.
Hani kırmızı nerede?
Önünde şurada.
Ha önümüz bu bu.
Marked a location.
Bende niye yok bu?
Açılmamıştır.
Asılsın hadi ne olursun bana Asıl.
Ben attım.
En, en son ben aldım.
Asıl. Bana. Ben de ev lootlarım artık.
Be.
The strongest people are those who
Kanka benimkine sulanmayın bak.
Hacı
Ben kimseye almıyorum.
Abi burada kar var. Üçüncü seviye kask var. Alacak varsa.
Bana bana altı x verecek.
ikisi de var.
İnanıyorum.
Ben de inanıyorum. Bekliyorum şu anda. Evet.
Dört lazım mı? Dört var bir tane fazla.
Kar doksan sekiz verdi.
Ver kanka alayım ben.
Geliyor.
üç kask var. Kask olmayan onu da alsın.
Alıyorum artık. Ellemezsiniz inşallah.
Attım buraya Ömer. Ömer altında.
Tamam.
Ya benim hala beş elli altım yok. Hala M dördüm yok ya.
Abi gidelim hadi.
Köprüyü deşeceğiz.
Bindim hadi bari.
Benim de beş elli altı yok.
Kanka killer kaç? Kaçar killer?
Benim sekiz.
iki.
Bende on bir.
Ya at yalan
Siktir.
Kaç?
söyleyeyim inanmıyorum.
<laughs> Oğlum o kadar, hepsini o kadar görmedik adam ya.
<laughs>
Siz ben şeyim abi.
Bende beş var kanka.
Bende sekiz var. Erol'da sıfır.
Ne demek sıfır lan?
Oğlum rahat dur lan.
Abi niye girmedin?
Sıfır yok bende.
Abi biz kesin öleceğiz.
Gir direkt ya, ölmez herhalde.
Bende on bir tane var. Oğlum niye inanmıyorsunuz ya?
Durma kanka, sakın durma.
Adam mı var lan orada?
Yok yok.
Ya vardır büyük ihtimal. Burayı boş bırakmazlar.
İleride araba var.
Hacı. Boş ya.
İyi.
Bu arabalar niye böyle?
Yeni güncellemeden sonra.
Şu Arap Kamilleri vursaydık iyi olurdu.
Ha, maç. Bak bak ne yapacağız biliyor musun? Bunlar diğer köprü tutuyor. Biz altından onları yanlayacağız. Yani yanlayacağız ya.
Abi bombam yok ya. En sevmediğim şey bomba bulamadım.
Abi köprüde adamlar var ya. Eminim ya.
Ay köprünün oğlu. Bas gidelim bakalım.
Benzin bitti. Nasıl bakayım?
Harbi mi diyorsun ha?
Araba geldi.
Araba.
Ananı satayım. Korktum. Abi korktum ya.
Şurada aşağıda yanımda yanımda.
Watch out.
Bir kişi arabanın içinde, arabanın içinde, bir kişi arabanın içinde.
Watch out.
Arabanın içinde.
Abi ne oldu dedim bir anda.
Abi yemin ederim korktum. Araba üzerime doğru geldi.
Birini önce aldım ya.
Abi sıkıntı yok.
Ben indim direkt araba üzerime geldi.
Biz hiç kimseyi alamadık ya. Ben korktum bir anda, bir anda geldiler, şak diye vurdular. Dördü birden indi.
Abi ben arabadan indim. Dürbünü açacaktım tam. Yukarı doğru bakmak için bir baktım araba geliyor üzerime doğru. Aman tanrım dedim.
Dedim ve öldüm.
Böyle.
Aman tanrım dedin yani.
Küfür ettim herhalde, bilmiyorum ne dedim. Ama bir şeyler dedim yani.
Çok tuhaf ya. Bitiyordu gaz gazsın ya adamlara.
Hem de nasıl ya? Öyle koptuk ya. Öyle derin buradan atlı.
Bu kankamın A V M'si varmış, aldım.
Benim o.
Vallahi ben şu drop'a bakacağım. Bir kamuflaj varsa.
Vallahi bir kişi sardı, ben tosa tosa bu adamı yine ararım.
<laughs> Ne yaparsın, ne yaparsın?
Tosa tosa bu adamı yine ararım.
Abi araba var, niye koşuyorsunuz canlı dediklerim.
Fantezi. Ben adamın nerede olduğunu biliyorum. Hadi bakayım. Vurun da döveyim sizi.
Tamam sen bul vur bizim yerimize.
Ver arabayı bana. Adamı dilip bu ezip derdim.
Al. Şurada buggy var bir tane.
Marked a location.
Sen de orada değil. Bunun da benzini bitti ya.
Tamam önde araba var, buggy var. Şuraya kadar gider gitmez mi?
Marked a location.
Adam burada.
Nerede?
Ömer sen bana ne batıyorsun ya? Ben her şeyi adam sanıyorum.
Bence adam yukarıda. Yukarıda buggy vardı.
Bence adam burada. Şimdi buraya geldim de ben. Gerçi bu adamlar, bu adamlar bir şey söyleyeyim. Bence törpüden bizim altımızdan deldiler.
Onlar köprüden gelmedi. Militeriden geldi. Kastedi çünkü.
Ya törpüden deldiler.
Arkamızdan köprüden gelmesinin imkanı yok kanka.
Hayır törpüden deldiler.
Ya atma atma boş yere.
Kulede misin lan? Neredesin?
Militer de saklanıyor büyük ihtimalle ya.
Oh!
Yapma ya, yapma Allah için yapma ya.